Bugün gerçeklik hakkında konuşacağım. Yani bizim tanımladığımız gerçekliğin ne olduğunu ve neden ibaret olduğunu. Öncelikle bizim dünyayı tanımlama şeklimiz 5 duyu organı üzerinedir. Bunlar görme, koklama, duyma, hissetme ve tatma duyuları. Bizim dünyayı algılayış biçimlerimiz 5 duyu organından ibaret ve şu anda bilim dediğimiz araç da bizim, ben araç diye tanımlıyorum. Neden? Çünkü ondan doğan şeyleri biz kendi iyiliğimize kullanıyoruz veya bunun üzerine inşa ediyoruz bir şeyleri. Bu bilim dediğimiz şey de 5 duyu organı üzerinden kurulmuş bir şey. Yani bizim dünyayı algılayış biçimimiz. 5 duyu organı da bizim beynimizin kontrol ettiği şekilde görebiliyoruz. Örneğin insanlarda 3 temel renk kozası var. Kelebeklerde 16 olması lazım. Onların nedeni işte evrimsel nedenlerden dolayı çiçekleri seçmek için hangi konduğu da hangi nektar alabileceği için ona göre şekillenmiş. En çok benim bildiğim renk kozası olan canlı bu bir şey karidesi. Mantis karidesi. Her neyse. Yani dünyayı algılayış biçimimiz görmeden bahsedersek eğer canlılarda fark ediyor. Yani bu bahsettiğimiz canlıların dünyayı algılayış biçimi daha farklı. Köpeklerde mesela iki tane. Onlarda gri, mavi, sarı tarzı şeye görebiliyor diye biliyorum. Her neyse. Gerçeklik bu manada deneyimsel olarak subjektiftir. Yani nasıl? Kişiden kişiye deneyimler değişiyor ve gördüğümüz renkler, tattığımız duyular, kokladığımız duyular, kokular, tattığımız tatlar kişiden kişiye göre değişiyor. Yani aynı deneyimi yaşadığımızı bilmiyoruz. Ama insanlarla anlaşabilmek için ortak bir gerçeklikten bahsedebilmek için ortak bir varsayımsal bir gerçeklik oluşturuyoruz. Ama asıl tabanda bizim gerçeklik olarak ifade ettiğimiz şeyler beş duyu organına sınırlıdır. Nasıl? Şöyle bir örnek verelim mesela. Mesela biz kendimiz dördüncü boyutu algılayamıyoruz. Veya bu dört veya üstünü algılayamıyoruz. Neden? Çünkü biz üç boyutlu canlılarız. Örnek verirsek eğer iki boyutlu düzlem üzerinde bu iki boyutlu bir düzlem evren olarak bir kağıdı seçelim. A4 kağıdını. Bunun içinde işte kalemlerle çizilmiş canlılar var olduğunu düşünelim. Bunlar da iki boyutludur. Bu canlılar.
İki boyutlu evrenin içinden üç boyutlu olan örneğin kalem. Üç boyutlu bir nesne geçirdiğimiz zaman bu canlıların algılayacağı boyut iki boyuttur. Neden? Çünkü kendileri iki boyutludur ve evrenleri de iki boyutludur. Yaşadıkları evren. Üç boyutlu olan kalemi geçirdiğin zaman onların gördüğü şey kalemi algılayamazlar. Sadece kalemin çevresini görürler. Yani çevresini görürler. Tamamen çevresini de göremezler hatta. Kalemin baktığı yöndeki yerini görür. Örneğin ben bakarken bu sigaranın sadece bu tarafını görüyorum. Sadece bu tarafını görüyorum baktığım zaman. Her neyse. Yani bu örnekte şunu anlatmaya çalıştım. Algıların subjektif olduğunu, canlıdan canlıya değişen, hatta kanıtlayamıyoruz ama insandan insana değişen bir olgu olduğunu kabul etmemiz gerekir. Örneğin bu klasik renk paradoksu. Ben renk paradoksu diyorum ama tam olarak ismini bilmiyorum. Ben kendim isimlendirmem öyle. Örneğin ben gördüğüm zaman mesela bu sigaranın şeyini beyaz olarak görüyorum. Buna kime sorsan renk körü değilse eğer beyaz der. Ama bunu isimlendirme olarak beyaz der. Yani biz buna beyaz dediğimiz için beyaz der. Yani gerçekte bu rengin onun için belki de kırmızıdır aslında ama ortak isimlendirmeden kaynaklı buna beyaz diyor. Ben de beyaz diyorum. Ama karşındaki bir insanın benimle aynı beyazı gördüğünü kanıtlayamam. Bunu kanıtlayamayız. Yani bu yüzden ben de gerçekliğin subjektif olduğunu savunuyorum. Ki böyledir. Yani mutlak bir objektiflikten bahsedemezsin. Tamam, bilimde örneğin su 100 derecede kaynar. Evet, bunu herkes biliyor. Bu mutlak bir objektif midir? Hayır. Neden değildir? Şöyle objektiftir. Objektifleştirmişizdir biz bunu insanlar olarak. Bir şey olarak, bir tanımlama olarak buna 100 derece demişiz. Ama matematiksel olarak düşündüğümüz zaman 1 ve 0 arasında sonsuz sayı var değil mi? İşte 0.000000 yani bu sonsuza kadar gider 1 deriz mesela. Sonsuza kadar gider 0.0002. Sonsuza kadar gider 0.00003. Yani 1 ve 2 arasında bile sonsuz ihtimal varken, sonsuz sayı varken yani biz nasıl objektif bir gerçeklikten bahsedebiliriz ki? Saniye bile, saat bile bilmem kaç yüzyılda bir saniye geri sayıyor. Yani bizim matematiksel olarak hesapladığımız şeyler bile yani tam olarak net değil.
Sadece netleştirmek için belli bir kural koyuyoruz ki insanlar birbirleriyle anlaşabilsin ve bir gerçeklikten bahsedebilelim. Onun dışında şöyle teoriler de var. Yani aslında bizim yaşadığımız gerçeklik bir simülasyon. Yani milyonlarca ihtimal var. Mesela varlık ve yokluk diyoruz, değil mi? Var veya yok. Bir şey ya vardır ya yoktur. Ya iyidir ya kötüdür. Grisi yoktur. Hayır, bu kesinlikle yanlış. Bu yüzden ahlak konusunda da mesela ahlak. Ahlak nedir? Duruma göre değişir. Mesela kültürle bağlantısı vardır. Dinle bağlantısı vardır. Örneğin işte ilk çağdaki insanlar mesela ortak bir toplumda yaşamak için birbirlerine kurallar koyarlar ki birbirlerine zarar vermesinler. Ortak harmonik bir şekilde yaşasınlar. Örneğin çalma, hırsızlık yapma, birine isteği dışında zarar verme. Yani isteği kapsamında olsa bile bazıları mesela bunu yanlış buluyor veya yapılmaması gereken bir şey olarak görüyor. Yani ahlak dediğimiz olgular bile aslında bizim kendi ürettiğimiz yani hayali şeyler, kurallar. Yani dünyaya geldiğin andan itibaren sadece sana öğretileni biliyorsun. Sana sunulan şeyi biliyorsun. Örneğin bir bardaktan içilir. Sıvı şeyler bardaktan içilir. Şişeden içilir vesaire. Yok. Ben mesela atıyorum bu gözlük camına koyarak içmek istiyorum. Gözlük camına koyup içmek istiyorum. Bunu yapabilirim. Ama bize öğretilen şey bize mantıklı geliyor veya doğru geliyor. Bunun üzerine biz kendi şeyimizi inşa ediyoruz. Yani bunun gerçek olduğuna varsayarak bir şeyler ifade ediyoruz. Ama gerçeklikten, yani gerçeklik olarak bahsettiğimiz şeyin gerçeklik olduğunu kim söyleyecek? Kim karar veriyor? Neyin doğru veya neyin yanlış olduğunu kim karar veriyor? Toplumlar. Bu dünyada herkes kendini bir şekilde, kendi düşüncelerini bir şekilde çevresine entegre ederek kabul edilmek istiyor. Bu dünyaya insanlar işte ne kadar çevresindekini etkileyebilirlerse, ne kadar karşısındaki insanı kendi düşüncesine yakınlaştırırsa o kadar kabul görüyor. Yani mesela atıyorum ben yeni bir davranış şekli ortaya koyuyorum. Örneğin arkadaş arasında dalga geçme amaçlı mesela ne olsun? Örneğin pandik atmak. <laughs> Bunu mesela ilkokulda veya ortaokulda veya lisede birbirinize, arkadaşlarınıza yaparsınız. Ama normalde toplum içerisinde kabul gören bir davranış değil.
Örneğin yüzyıllar içerisinde mesela bu davranış kabul gördü. Atıyorum selamlaşma şekli olarak birbirlerinin götü pandikliyorlar. <laughs> Mesela böyle bir gerçeklik olabilir. Yani olma ihtimali yok diyemeyiz. Yani mesela selamlaşma. Ne yaparız? El sıkarız. Atıyorum Japonların mesela selamlaşması nasıl? Öne eğilirler, kafasını eğilirler saygı amaçlı selamlarlar. Ama bu selamlama mesela kültürler arası bile fark ediyor. Mesela bizim kültürümüzde ne var? El öperek işte büyüklerin elini öpersin yani. Kafana koyarsın, değil mi? Mesela bu başka bir kültürde başka bir şey ifade ediyor. Bunun nedeni ne? Ahlak kuralı olarak toplumun kendi dayattığı veya öğrettiği, insanlara öğrettiği davranışlardır. Ama bunun doğruluğu, yanlışlığı vesaire kültüre göre değişir. Yani demek istediğim şey şu sonuç olarak sadece geleyim. Gerçeklik tanımlaması kişiden kişiye değişir ve size sunulan şeyi tamamen kabul etmeyin. Neden? Tabii ki de bir toplumda yaşadığımız için belli başlı kuralları mecburen kabul etmek zorundasın. Ama kendi kurallarını insanlara dayatarak veya insanlara öğreterek kendi normunu oluşturabilirsin. Kendi gerçekliğini yaratabilirsin. Kendi özgürlüğünü yaratabilirsin. Mesela senin içinden atıyorum bir kadın görüyorsun mesela, of göte bak bilmem ne vesaire diyorsun. İçinden mesela onunla ilişkiye girmek geliyor. Ama direkt gidip yapmıyorsun. Niye? Çünkü ceza alacaksın. Toplumun belirlediği bir kural. Neden? Çünkü herkes için yararlı olduğu düşünülüyor. Örneğin senin annen veya kız kardeşin veya işte teyzen, halan vesaire bu tarz bir durumla karşılaşmasın diye. Yani bunu yapıyorsan eğer sen bunu normal olarak görüyorsun. Normalleştirmişsindir. Senin annene, kızına, halana, teyzene vesaire de bu şekilde yaklaşırlar. Veya bu davranışı gerçekleştirirler. O zaman bir şey diyemezsin. Kısaca başkasına yapmak istemediğin, yani kendine, kendi çevrene veya sana yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapma. Çok klasik bir kuraldır. Bunun üzerine mesela ahlak anlayışı geliştirilebilir. Gayet de mantıklı. Bahsetmek istediğim kısaca tekrar alayım. Gerçekliğin subjektifliğinden bahsettim. Yani subjektiflik ne demek? Bireysel bir gerçeklikten bahsedebiliriz. Bireysel deneyimlerden bahsedebiliriz. Örneğin bir şeye baktığında herkes aynı şeyi anlamaz. Örneğin bir sınıfta sen bir öğretmensin. Öğrenciler her seferinde herkes aynı şeyi anlamıyor. Sen her ne kadar aynı şeyi anlatsan da, aynı şeyleri anlamasını beklesen de bazı çocuk mesela onu farklı anlıyor, farklı şekilde çözümler üretiyor veya Farklı şekilde anladığı için sınavda farklı sonuçlar ortaya çıkıyor. Yani herhangi bir şekilde sana mutlak bir şekilde sana öğretilmek istenen bir şey varsa bile sen bunu yorumluyorsun ve bu da farklılık ortaya çıkarıyor. Ve farklılık iyidir aslında. Demek istediklerim bu kadardı.